Çıktı. Ne demek? İmam Hatipler sapıklığı öğretiyor. Oradan çıkanlar da sapıklığı oradan öğreniyor. Bu bütün İmam Hatip okullarına, İmam Hatip liselerinin öğrencilerine, oradaki öğretmenlere, yöneticilere, onların velilerine karşı büyük bir saygısızlık, büyük bir ayrımcılık, büyük bir nefret, büyük bir hakarettir. Ama bakın, ana muhalefet partisinin genel başkanı, bu altılı masanın etrafında toplananlar kaç gündür bu milletin milyonlarca insanına karşı hakaret, saygısızlık, ayrımcılık, nefret, kin kusan bu sözler karşısında tek bir tane cümle doğru dürüst duydunuz mu?
Has siktir lan. Suratını sikeyim senin be.
Ya biri de çıkın değil.
Yapma ya.
Tutuklamayı eleştiriyorsunuz. Eleştirin, o hakim kararıdır, eleştirilebilir.
Baba baba.
Ama öte yandan onu eleştirirken bir de deyin ki bunun yaptığı da yenilir, yutulur. Bu şey değildir. Bu milletin evlatlarına böylesi bir saygısızlığı, ayrımcılığı, nefreti, kini diline dolayıp konuşamaz.
Tipe bak tipe. Tipini sevsinler ama.
Sayın Kılıçdaroğlu helalleşmeden bahsediyor. Bu ayrımcılığı, bu kini, bu nefreti kusanlara, iftirayı atanlara tek cümle söylediğinizi, söylediğini Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar duydunuz mu? Ben duymadım.
Dudaklara bak lan. Surata bak.
Duyan varsa yanlışsın falan yerde söyledi diyeyim.
Artistliğe bak.
Ama hakimleri tehdit eden ve hakimlere talimat verip derhal serbest bırakın diyen bir üstten buyurmacı tavır ortaya koydu.
Baba bak gözlere bak gözlere.
Benim anladığım helalleşme diye çıktığı bu yolda Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşmeden anladığı şey İmam Hatiplilerle, İmam Hatip Lisesi öğrenci ve velileriyle, mezunlarıyla helalleşmesi samimi değildir.
Baba baba. Ulan. Hiç utanma yok be. Hiç utanma yok. Baba baba.